Zoho One'la kurumunuza ait tüm sosyal medya kanallarını tek bir platform altından yönetebilirsiniz. Zoho One üzerine an itibariyle Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, Google My Business, YouTube ve Pinterest üzerinde sosyal medya hesaplarını bağlayabilirsiniz. Zoho One üzerinden sosyal medya hesaplarınıza dair gönderimler paylaşabilir, ileri zamanlı gönderimler kurabilir, aylık veya haftalık gönderim takviminizi yönetebilir ve detaylı sosyal medya raporları hazırlayabilirsiniz. Zoho C R M, Zoho Desk ve Facebook Lead Ads entegrasyonları sayesinde sosyal medya hesaplarınızı C R M ve satış sonrası servis masası uygulamalarınıza entegre bir şekilde kullanabilir ve Facebook, Instagram üzerinde yer alan reklamlarınıza dair önemli verileri Zoho One üzerinden raporlayabilirsiniz. Sosyal medya yönetimi üzerinde yer alan ve öne çıkan diğer özellikleri sağ tarafta yer alan listede görebilirsiniz.